Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Amma ba'd, muhterem kardeşlerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Malumu alileriniz, biz Müslümanlar Cenab-ı Allah'a iman ettik. Öldükten sonra tekrar dirileceğimize iman ettik. Bu dünya hayatında kalplerimizden, dillerimizden ve amellerimizden, yapıp ettiklerimizden yani ekip biçtiklerimizden hesap vereceğiz. Değerli kardeşlerim, bu imanı büyütmemiz lazım, bereketlendirmemiz lazım, çoğaltmamız lazım. Tesirini üstümüzde bir şekilde halk etmek, yaratmak Allah Celle Celaluhu'ya mahsus, ondan yalvararak biz de tesirini göstermesini istememiz lazım ve bunun adamı olmamız lazım. Evet, hepimiz biliyoruz ki Allah Celle Celaluhu hafızdır. Bizi her an görüp gözetiyor, müheymindir. Üstümüzde böyle, her an bizi görüyordur, basir. Her sözümüzü işitiyordur, el-alim. Her yaptığımızı biliyordur, el-alim. Her sözümüzü işitmesi, el-semi'. Esma-i Hüsna bize bunları talim buyuruyor. Değerli kardeşlerim, fakat biz Müslümanlar olarak ve kendi nefsimiz de içerisinde dahi bu imanın bir bilinç olarak içimize sinmesinde ne kadar başarılıyız? Ne kadar şuurlu bir Müslümanız? Madem ki Cenab-ı Allah'a karşı bir saklımız gizlimiz olamaz. O zaman Cenab-ı Allah'ın gözü önünde, o görüyorken, o işitiyorken, yapmamamız gereken, ona karşı isyan olan, günah olan, haram olan, ayıp olan fıskı fücurları yapabiliyor muyuz? Yapıyorsak Buradaki bizim imanımızın gücü, kuvveti, fazileti, etkisi nedir? Bunlar çok önemli meselelerdir. İslam terbiyesinin hedefi her zaman Allahu Teala'nın huzurunda durduğumuzu, makamında bulunduğumuzu bilmektir, farkına varmaktır. Kolay mı derseniz değerli kardeşlerim, gaflet diye bir şey var, nefsaniyet diye bir şey var, şehvet diye bir şey var, arzular, hırslar diye şeyler var. Nefsimizde bunlar da var. Allah Celle Celaluhu nefsimizde bunları da katmış. Çamur tarafımız, ulvi taraflarımız da var. Şimdi bu dünya imtihanı işte bu arınmayı, bu temizlenmeyi, iyiyi kötüyü bu seçmeyi gerektiriyor. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala ibadetleri ve güzel davranışları değerlendirirken hiç şüphesiz ki insanın kalbindeki bu imana, bu samimiyete bakıyor. İhlasa bakıyor. Samimiyetine bakıyor. Kalp, Allahu Teala'nın çok değer verdiği bir organdır. Ve devamlı surette bakıp kontrol ettiği, kendisine nüzul edip tecelli ettiği bir organdır. Yerlere göklere sığmam, mümin kalbine sığarım. Nasıl bir şey? Tabi manevi bir hal. Bunu dünyanın fizik kanunlarıyla izah etmek mümkün değil. Zamandan ve mekandan münezzeh olan Allah Celle Celaluhu. Ama kalple öyle bir ilişkisi var. Eğer Allah Celle Celaluhu her an kalbimizi görüyorsa, kalbimizin içinden geçen düşünceler, fikirler, olumlu olumsuz, bunları kontrol altında tutmak zorundayız. Dil kalbin tercümanıdır. Dilimizden dökülen içimizden sızılandır. Küp içindekini sızdırır demiş atalar. Bunları devamlı murakaba, kontrol altında tutmamız gerekiyor. Ve yaptığımız işler, gözümüzde, kulağımızda, elimizde, ayağımızda, yaptığımız işler, hepsi Cenab-ı Allah'ın gözü önünde, huzurunda, makamında bulunuyor.
Bu ise insana cidden düşündüğünüz zaman dehşet verici bir hal, dehşet verici bir vaziyet, durum. Şimdi düşünün. Çok sevip saydığınız bir babanızın huzurundasınız. Konuşurken dikkat edersiniz. Oturuşunuza dikkat edersiniz. Kalkışınıza dikkat edersiniz. Lafınıza dikkat edersiniz. İşinize dikkat edersiniz. Çok sevdiğiniz, saydığınız bir hocanız, bir üstadınız. Huzurunda otururken son derece edepli oturursunuz. Sükutla oturursunuz. İcap ederse konuşursunuz. Laubali söz ve işlerden mümkün mertebe kaçınırsınız. Çirkin işleri hele hele hiç yapmazsınız. Ama orada tabi yarım saat, bir saat, 3 saat, 5 saat sonra ayrılıyorsunuz orada. Artık onun huzurundan kalkıp gittik. Oturuşumuz rahatlıyor, konuşmamız, efendim sözlerimiz, işlerimiz vesaire. Fakat Cenab-ı Allah öyle değil işte. Huzurundan ayrılamıyoruz. Her an makamında duruyoruz. Her an kalbimize tecelli ediyor. Orada ne geçtiğini biliyor. Her an sözümüzü işitiyor. Her zaman yaptıklarımızı biliyor. Değerli kardeşlerim, bu bir yandan Müslümana çok büyük bir zevk verir. Allah ile beraber olma. Kun ma'allah. Allah ile beraber olma. Maiyeti ilahiye. Cem makamı. Bir yandan da korkunç bir teyakkuz, bir hazırda durma, bir tetikte durma, bir dikkatli yaşama hali verir. Bunun neticesi insan daha edepli, daha terbiyeli, daha güzel <laughs> olmak durumunda hisseder kendisini. Bunun şahsımıza yansıması gibi ailemize ve toplumumuza da bir yansıması vardır. Şimdi böyle bir Müslüman düşünün değerli kardeşler. İsterse devlet olmasın, İsterse jandarma polis olmasın, İsterse mahkeme hapishane olmasın. O adam yanlış yapmaz. O adam kanunsuz bir iş yapmaz. O adam kimseyi diliyle incitmez, eliyle zarar vermez, sövüp saymaz, vurup öldürmez, çalıp çırpmaz.
Fuhuş yapmaz, zina yapmaz, kimsenin ırzına, namusuna yan bakmaz, söz atmaz, fiili tecavüzde bulunmaz. Tekrar söylüyorum, devlet olsa da olmasa da, yakasına yapışan birisi olsa da olmasa da. Neden? Çünkü Allah'a imanı var, Allah'ın huzurunda olduğunu biliyor ve bundan hesap vereceğini biliyor. Şimdi böyle insanların yoğun olarak yaşadığı bir toplum ne mübarek bir toplumdur. Diğer müminlere karşı ahlaki sorumlulukları var. Kendi nefsi için istediğini kardeşler için de isteme mecburiyeti var. Hatta bazen kendisi muhtaç olsa bile onları tercih etme güzellikleri var. Böyle bir insan topluluğunun yaşadığı bir dünya havsalanız alıyor mu? Şu inkarcı dünyada, şu materyalist dünyada, şu tanrı tanımaz dünyada, şu küfrün adını laiklik ya da sekülerizm koydukları nankör dünyada böyle bir Müslümanlık. <coughs> El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer Müslümanların dilinden ve elinden selamette bulduğu insanlardır. Sadece Müslümanlar mı? Bu hadisi şerif söylenirken Allah-u Alem muhatap karşıdaki insanlar yani Müslümanlardır. Sadece onlara değil, bütün kafirlere de, bütün mahlukata. Diliyle ve eliyle Müslüman zarar vermez. Yılana da zarar vermez, akrebe de zarar vermez, onlar zarar vermedikçe. Küllü muzırrın yoktar diyor Peygamberimiz. <coughs> Zarar verirse öldürülür. Vermezse niye öldürülsün? Allah hiçbir şeyi abes yaratmamış. Yani yılanın da, akrebin de, örümceğin de, solucanların da bu dünyada bir vazifesi vardır. Yerine getirilmesi gereken bir fonksiyonu vardır. Onların yok olması dünyadaki dengeyi bozar. Allah dünyayı denge üzerine yarattı. Ve vaza'al mizan. Ya değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz İslam'ı anlatırken merhale merhale önce iman mertebesi, iman esaslarını, sonra iman esaslarını bedenle yaşama, İslam esasları, işte namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek ve çarşı pazar, evli barklılık, devlet işleri vesaire hepsini bu muameleyi şeriata göre yapmak, Allah'ın kanunlarına göre. Sonra zirve geliyor.
Bunun en mükemmel bir şekilde yapılması için ihsan mertebesi. İhsan nedir diye insan kılığına girmiş Cebrail soruyor Peygamberimize. O da insanlar duysun, öğrensinler diye o sorunun kim olduğunu biliyor, soranın cevabını veriyor. El ihsanu en ta'budallaha keenneke terah. İhsan senin Cenab-ı Allah'ı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmendir, ibadet etmendir. Fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor. Bunu bilmek. Bunu bilmek. İşte budur kardeşler. Bu makamı elde etmek için Kur'an okuruz, helal rızık için çalışırız, şeriata dikkat ederiz, helal lokma yeriz, haramlardan kaçınırız, kardeşlik vazifelerimize dikkat ederiz, ömür saatlerimize dikkat ederiz, nefisimizde cihad ederiz. Böyle bir makama erişebilmek için. Allah beni görüyor, Allah beni görüyor, Allah beni görüyor, Allah beni işitiyor, Allah beni işitiyor, Allah her halimi biliyor anlamına gelen zikrullahları peş peşe söylüyoruz. Allah, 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 La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Subhanallah, velhamdülillah, vallahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billah vesaire. Ve Kur'an okuyoruz. Kur'an her sayfasında Allah Celle Celaluhu bu ve benzeri ayetlerle bize kendisini tanıtıyor. Yani insan o hale geliyor ki yeryüzünde böyle cenneti ve cehennemi karşısında görüyormuş gibi yaşamaya başlıyor. İşte İslam her insanı bu mertebeye, bu ihsan mertebesine çıkartmak istiyor. İlim öğrenmekten maksat budur. Medreseden maksat budur. Tekkelerin, dergahların gayesi budur. Bütün mürşid-i kamiller bunun için çalışırlar. Ahlaklı, edepli ve devamlı Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğunu bilen bir Müslüman yetişsin için çalışırlar. Bizim hayatımızı ilgilendirir ama görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Onun kuluyuz. Sıra bizde. Bu dünyayı bırakıp gideceğiz. Gitmeden evvel kıymetimizi bilelim. Hoşça kalın ve selam. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.